Tarih sekiz Mart iki bin on sekiz, bir perşembe günü. yirmi iki yaşındaki Haley Anderson o gece oda arkadaşlarıyla gece geç vakitlere kadar vakit geçirdi. Birlikte masa oyunları oynayıp alkol aldılar. Hepsi Amerika'nın New York eyaletindeki Binghamton Üniversitesi'nde okuyordu. Son seneleriydi. Mezun olmalarına çok az kalmıştı. Haley hemşirelik bölümünde okuyordu ve aynı zamanda Long Island bölgesindeki bir hastane stajını gerçekleştiriyordu. dokuz Mayıs bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Amerika'nın New York eyaletinde dünyaya gelmişti. iki bin on sekiz yılına geldiğimizde kendisi yirmi iki yaşındaydı. Okulunun ve stajının dışında bir kafede de servis görevlisi olarak çalışıyordu. Arkadaşların söylediğine göre o çalışmayı çok seven ve iyi kalpli birisiydi. Haley'nin oda arkadaşı Josie birkaç saat sonra uyandığında Haley'nin odada olmadığını fark etti. Bu onun için endişelenmelerini sağlamadı. Sonuçta herhangi bir yere gitmiş olabilirdi. Sadece o kadar erken kalkması onu şaşırtmıştı. Akşam saatlerine geldiğimizde Haley'den hala daha ses seda yoktu. Oda arkadaşlarıyla o gece bir bara gitme planı yapmışlardı. Saat gelip çattığında herkes oradaydı. Fakat aralarından en dakik olan Haley orada değildi. Bir şeyin ters gittiği ortadaydı. Dünden beri onu gören olmamıştı ve sosyal medya hesaplarında da hiçbir şey paylaşmamıştı. Haley sosyal medyayı aktif olarak kullanıyordu. Özellikle Instagram ve Snapchat'te günde onlarca gönderi paylaşırdı. Arkadaşları ona telefonla ulaşmaya çalıştılar. Cevap yoktu. Atılan mesajlara da geri dönmedi. Josie'nin aklına bir fikir geldi. Bu fikir bu olayın kısa süre çözülebilmesini sağlayacaktı. Arkadaşları Haley'nin telefonunda yüklü olan telefonun bul uygulamasına erişebiliyorlardı. Birbirlerini uygulama üzerinden kaydetmişlerdi. Bu sayede telefon eğer açıksa anlık konumlarını görebilirlerdi. Ve bunu başardılar da. Oak Caddesi üzerine sinyal veriyordu. Arkadaşları Haley'nin başına ne geldiğini anlamak için konumda gördükleri adrese gittiler. Bu adres onlara tanıdık gelen bir adresti. Haley'nin sınıf arkadaşı, hemşirelik okuyan Orlando Terkero isimli adamın bu civarda yaşadığını biliyorlardı. Orlando, Miami'de doğmuştu. Arkadaşları tarafından sevilen ve çalışkan biri olarak tanınırdı. Boş zamanlarında partilere katılmayı severdi. Oraya ulaşan arkadaş grubu polisi bilgilendirdi. Bu esnada Orlando'nun kız kardeşi de polislere Orlando'dan endişe verici bir mesaj aldığını söyledi. Polisler ev telefonunu aradılar. Açan yoktu. Evde kimsenin olmadığı belliydi. Kızlar da oraya ulaştıklarında kapıyı kimse açmamıştı. Poliste arama emri olmadığı için içeri giremezlerdi. Kızlar kapının önünde beklemeye karar verdiler. Yetkililerin öğrendiğine göre Orlando'nun arabası dışarıda değildi. Fakat Haley'nin cep telefonunun içeride olduğunu biliyorlardı.
Kızlar arkadaşları için oldukça endişeliydi. Josie evi incelediğinde bir pencerenin açık olduğunu gördü. Oradan içeriye girebilirlerdi. Arkadaşı Michelle'yi kaldırarak pencereden içeri girmesini sağladı. Arkasından da Josie onunla birlikte geldi. Şüpheli hala da içeride saklanıyor olabilirdi. Girdikleri odadan çıktılar. Koridor boyunca ilerlediler. Odalara tek tek bakıyorlardı. Sağdaki odalardan birine girdiler. Burası yatak odasıydı ve orada korktukları manzarayla karşılaştılar. Haley'nin bedeni yerde yatıyordu. Katil onu yatağın altına saklamaya çalışmıştı. Fakat paniklediği için başaramamıştı. O an onun hayatını kaybettiğine inanmak istemediler. Fakat yüzü bembeyazdı. dokuz yüz on bir aradılar. Yetkililer kısa sürede olay yerine ulaştı. Yapılan ilk incelemeye göre nefessiz bırakılarak hayatını kaybetmişti. Orlando'ya dair ise bir iz yoktu. Polis araştırmaya başladı. Cinayeti kimin işlediği belli gibiydi. Fakat bir motife ihtiyaçları vardı. Orlando'yu ve Haley'i tanıyanlarla görüşmeye başladılar. Öğrendiklerine göre Orlando ve Haley kısa bir süreliğine de olsa sevgili olmuşlardı. Anlaşamadıklarını düşünen Haley, Orlando'ya onunla arkadaş olmak istediğini söyledi. Fakat Orlando onunla beraber olmak istiyordu. Bir yıl boyunca ayrılıp barıştılar. on beş Eylül iki bin on yedi tarihinde bir olay yaşanmıştı. Bir partide Orlando'nun Haley'e bağırdığı insanlar tarafından görüldü. Bağırmasının sebebi Haley'nin eski sevgilisine geri dönmüş olmasıydı. Haley, Orlando ile arkadaş kalmak istediğini orada ona tekrar açıkladı. Fakat Orlando onunla arkadaş olmak istemiyordu. Eski sevgili Kevin o gece Haley'nin dairesinde kaldı. Sabah oradan ayrıldığında Haley'nin arabasının lastiklerinin patladığını fark etti. Bu konuyla ilgili polisi aradılar. Orlando sorgulansa da bir sonuca ulaşılamadı. Hasar fazla olduğundan bir dava açılabilirdi. Fakat bu dava Orlando'nun eğitiminin sonlanmasına sebep olacağından Haley dava açmaktan vazgeçti. Olay kapandı. Haley'nin arkadaşlarının polise söylediğine göre Orlando sık sık onların dairesini arar, arabasıyla evlerinin önüne gelirdi. Sürekli Haley'i uzakta bir köşeden izlerdi. Her şeye rağmen Haley onunla iyi anlaştıklarını düşünüyordu ve onu uzaklaştırmak istemiyordu. Polis Haley'nin o gece evinden nasıl Orlando'nun evine gittiğini öğrenmeliydi. Çevrede birçok kamera vardı. Bu kameralar sayesinde eve Orlando ile birlikte girdiğini keşfettiler. Görüntülerde Haley iyi gözüküyordu. Birkaç saat sonra Orlando evden tek ayrılırken görüldü. Elinde bir çöp poşeti vardı. Bir eczaneye gitti ve iki uyku hapı satın aldı. Daha sonra eve geri döndü. Haley'i bayıltmak istiyordu. Yetkililer görüntüleri izlemeye devam etti. yedi saat sonra ona tekrar rastlandı.
Evden çıkıp arka girişten bodrum katına indi. Burada olaylar ilginçleşiyor. Araştırma ekibi bodrum katına indi. Orada bazı kanıtlar bulabileceklerine inanıyorlardı. Orada bir ip buldular. Kendi canını almak istemişti. Fakat sadece kendini yaralamıştı. Aynı zamanda ondan geriye bir not kalmıştı. İspanyolca yazılmış bir nottu bu. Bunun için özür dilerim. Hiçbir zaman bunu yapabilecek biri olduğumu düşünmedim. Baba, seni yakında göreceğim. Bu not suçun bir itirafı olarak kanıtlara eklendi. Kamera kayıtlarını takip ettiklerinde onun havalimanına gittiği görüldü. Nikaragua'ya bir bilet almıştı. Annesi orada yaşadığı için çifte vatandaştı. Oraya gidişi kolay oldu. Aynı zamanda Nikaragua vatandaşı olduğu için onu A B D'ye iade etmek zorunda değillerdi. En azından böyle düşünüyordu. Nikaragua'daki polislere bilgi ulaştı. Orlando'yu yakalamak için harekete geçtiler. Onu bir hastanede buldular ve gözaltına aldılar. Bir yıl boyunca A B D ve Nikaragua arasında bir iletişim gerçekleşti ve nihayetinde onu burada yargılamak istediler. Orlando kadın cinayetinden yargılanmaya başladı. Bu bir nefret suçu olarak onların hukukunda geçiyordu. Mahkemesi iki bin on dokuz Eylül'de başladı. Zavallı kadına uykusunda saldırdığı açıklandı. Onunla birlikte olmak istemediği için bu cinayeti işlemişti. Bunu uzun zamandır planladığı düşünülüyor. Özellikle eski sevgilisiyle barıştığını öğrendiğinde bunu planlamaya başlamıştı. Mahkemede A B D ekibinin aracılığıyla Haley'nin arkadaşları tanık olarak dinlendi. Onlar da Orlando'nun takıntılı kişiliğiyle ilgili doğrulamalarda bulundular. Savunma avukatları Orlando'nun o geceye dair bir şey hatırlamadığını iddia ettiler. Alkol yüzünden her şey karanlıktı. Sabah uyandığında Haley'i cansız halde bulmuştu. doksan dakikalık bir istişareden sonra Orlando suçlu olarak bulundu. Ona ülke içerisinde cinayet için verilebilecek en yüksek ceza verildi. otuz yıl hapis cezası. A B D yaptığı bir açıklamada eğer Orlando bir şekilde serbest kalır ve A B D'ye geri dönerse onu tutuklayacaklarını söylemiştir. Haley'nin ailesi verilen cezadan memnun olduklarını belirtmişlerdir. Saplantılarla dolu bir cinayet. Zavallı Haley bir sapığın kurbanı oldu. Her ne kadar zanlı kaçmaya çalışsa da yapılan çalışmalarla yakalandı ve kendisi şu anda hapiste. Olayla ilgili görüşleriniz nedir? Yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Head, Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always leaving rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight, long weave, sold in, say it again, sold in, make that money throw it in, booty bouncing, gon' head, Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always leaving rag top, chrome pipes, blue lights, out.